Biliyorum da hakkım bitiyor. O yüzden asla şu kum kum saati yük, az önce kenarda işte kenarda gördüğünüz şeyin bitmemesi lazım. O yüzden böyle kum saatleri to- topluyorum. Zaman olsun diye. on saniye on saniye topluyorum işte. Bak mesela şurada bir tane kum saniye var. Bakın. Bakın on arttı. Görmüş olduğunuz gibi işte. Ama on bin kolay la. Yaparız oğlum iki dakikada. Ne var ki? Hemen yapılır. Ama yaptım bile. Bakın şu an sekiz binim. Hızla yükseliyor zaten. Evet. Kum saati. Oha. Orada düşecektim. Fark eden var mı? Look at the second song. Oğlum güzel on bin olduk. He, yani en azından Allah. Burada bir kaykay yapsam iyi olur. Allah bela. Heh. Allah'tan burada kullan. Yani roketi alınca arkadaşlar kum saati bitmiyor. Ve bu da güzel bir şey. Evet, şimdi kullanılmaya geri döndü. Görmüş olduğunuz gibi. Atlayalım yukarılardan. Yes, kum kum saati bir, bir tane daha. Ama bir tane. Ee, evet öyle. Look at the second song. This is in love. Baya geldik bu arada. Ödül al şuradan. Bu ne? Aa, bok da çıkabilir. Bok da çıkabilir. Aa, bok gibi şeyler var. Bak şunu alacağım da burada reklamla veriyor ya. Ben reklama karşıyım kardeşim. Ben her gün Opera uygulamasını indiririm. Oradan reklamları kapatırım. Anlatabiliyor muyum? İlk gün bunu aldık. Ha. Hmm, almayacağım. Çünkü bin T L'ye beş tane anahtarı vermeye değmez. Dost, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Gereta daha fazla gayretli sörf yap tek bir oyunda. Tek bir oyunda Allah belanı versin. Bir de bir şey çıkmıştı on beş kez. Zıpla mı ne? Tam zıplarım hacı. Benlik bir şey yok. Yaparız, kolay o. Bir, bir yuvarlanacak mıydım? Ha yok, zıplayacaktım. Evet, zıplayacaktım. Zıpla zıpla zıpla.
Oyuna şu anda var çok büyük bağımlı oldum ha. Bakın sürekli böyle kaymamız lazım bir de. Grafikleri çok iyi yapmışlar ha. Onu fark ettim. Abi şu anda konuşamıyorum çünkü oyun çok sarıyor. Ama, ama çok yavaş değil mi? Ay birisi patlatacak. Aa, bum. Bak şimdi çok komik bir şey yapacağım. Allah belanı. Diyorum. Ne diyorsun lan sen? Hadi bakın size bir söyleyeceğim. Bekleyin size başka bir şey göstereceğim. Arkadaşlar biraz hızlı hızlanalım. O zaman göstereceğim. Şu anda arkadaşlar arkadaşlar bir dakika falan konuşamayacağım çünkü çok yorgunum zaten. Birazdan videoyu örteceğim. O zaman konuşmamaya geri dön. üç iki bir. Tıp. Ne alaka lan? Oğlum kaykay bastıydım. Tabelaya vurmadan önce ben kaykay basmışım, basmıştım oğlum. Neyse. Neyse ne ya. E benim kaç liram var ki? üç bin T L oyunda kazanmamız lazım. Oyunda biriktir. Herkes yakacak. Abum. Oh. Abi size oyunun sonunda size bir şey göstereceğim. Abi ben çok şakacıyım. Biliyor musunuz arkadaşlar? O sıra e, seyir seyirciler. Ne yapayım? Hmm, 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 hmm. Arkadaşlar size biraz biraz da çok komik bir şey göstereceğim. Çok komik. Çok komik. Çok. Daha üç binim ya. üç bin. Look at the second son. Hayır. Öleceğim. Öl Hayır. Ama ben niye çok dengesiz oynuyorum anlamadım.
Ben malım ya. Ben malım abi. Reklam izleyeceğim, git ya. Reklam izleyeceğim. Abi bu nasıl reklam ya? Oğlum bu ne alaka ya? Yok abi, ben oyunda çıkacağım. Yok abi, kötü bir şey. Abi onu var, reklam yapamazsınız hayvan herifler ya. Çok saygısızsınız gençler. Burada aldım. O görüntüle al. on yedi gün mü veriyor lan bu? Allah belanı. Şu anda ben bir on iki. Allah belanı, daha on K'deyiz ya. Akdeniz yok edecek abim. Oyna. Ha, oyn oynamasay mıydım ya? Oynamayacağımdır. Başka bir etkinlik oynayacağım. Look at the second song. Aa, bunu oynadım mı ben? Şu şu üçünü oynadım mı? Arkadaşlar ben üçünü oynadım mı? Hatırlamıyorum da bir gireyim şuna. Girelim. He, oynamamışım. üç iki. Oo, çok güzel bir yer. Abi ben bu kadar güzel yer görmeye alışık değilim ya. Ben en fazla köyleri görürüm. Türkler abi ne yapsın? Ee, ay bak bunda ölmemem lazım. Bunda ölmemem lazım. Mutlaka ölmemem lazım. Kaç kere istiyordu lan? Abi kaka yokmuş bunda. Var lan. Look at the second song. So so so. Abi sesim güzel değil mi lan? Ben erkeğim. Zaten belli oğlum erkek olduğum sesimi. E, kaykay bastım. Let's go. Aa bak oğlum yirmi sekiz dakika sürmüş lan. yirmi sekiz dakika otuz bir saniye. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Ben ne saçmaladım abi ya. Oynuyorsak insan gibi oynuyor şu oyunu. Puanım fazla değil. Az kaldı. yirmi bin yapmama. İşte bu. Aa bak bu oyun benden sorulur asıl ya. Hiç ölmüyorum ha. Aynen aynen. Videonun başında elli bin kez öldüm. E abi or orayı söylemeyin kimseye, tamam mı? Aramızda arkadaşlar. Bak. Bak.
Bak size söyleyeceğim. Herkes yakılacak. Abu. Olmadı. Abi neden her şey var ya en son oluyor? Olmadı ya, dur. Dokuz, dokuz, soğuk. Gireceğim lan sizin için dokuz para daha verdim. Ve komik bir şey yapacağım arkadaşlar bu sefer. Ne mi? Gel benimle. Dur şimdi bekle. Bu altın sikkeler. Sikke. Bu abi paranın adına abi eskiden paranın paraların adları sikkeymiş. Abi başka isim bulamadınız mı ya? İnsana yanlış anlayacak sikke. Abi K'yi ayırırsan olmaz ama burada. İnsana yanlış anlayacak. Abi şunun adını değiştir. Adama nasıl nasıl bir isim koymuş. Ay şuna var trenle çok büyük fake'ler atıyorum. Bakın sakın Allah. Ya kum saatini almayı unuttum. Ab, ab, bum. Şuradan gitmesi çok çok büyük, e, büyük sinir olurum. Aklınız yıkılacak. Abum. Nörün. Arkadaşlar videoyu burada lütfen sonlandırıyorum. O zaman bay bay.